Bölümümü seviyorum çünkü bir çocuk değişir, dünya değişir.
Biz çocuk gelişimciler bir çocukla uğraşırken iki duygu içerisinde oluruz. Çocuk olduğu için sevgi, yarın büyüyeceği için saygı. Çocuklar bizim beklentilerimizi gerçekleştirmek için değil, kendi hayallerini keşfedip onları gerçekleştirmek için yaşamalı. Çocuklarımızın hayallerini gerçekleştirmek için biz çocuk gelişimciler hep yanınızda olacağız.
Çocuk gelişim bölümünü seviyorum. Çünkü çocuklar göremeyeceğimiz zamanlara gönderdiğimiz canlı mesajlardır.
Bir çocuk bizim öğrettiğimiz yoldan öğrenemiyorsa belki de biz onun öğrendiği yoldan öğretmeliyiz.
Çocuklar geleceğimizin güvencesidir. Geleceğe her zaman umutla bakalım.
Çocukları sevmeyen yaşamı sevemez. Biz çocuk gelişimciler çocukları severek yaşamaktan mutluyuz.
Bölümümü seviyorum çünkü bir insanın anavatanı çocukluğudur.
Çocuk gelişimciyim çünkü dünyada bir tane dahi çocuk mutsuz olduğu sürece büyük icatlar ve ilerlemeler hiçtir.
Bölümümü seviyorum çünkü çocuklar yağmura benzer. Onları bir kaba koymaya çalışmayın. Toprak olun.
Bölümümü çok seviyorum çünkü geleceğin izleri benim olacak.
Yarınlarımız, minik kelebeklerimiz, geleceğe özgürce kanat çırpsınlar diye biz çocuk gelişimciler her fırsatta yanlarındayız.
Gözlerindeki ışık yarınları aydınlatsın diye çocuk gelişimciyim.
Dünyada insanın en önemli işi yüzünü ağartacak çocuklar yetiştirmektir.
Dünyada bir tane bile çocuk mutsuz olduğu sürece bütün ilerlemeler ve icatlar yok olur. Bu yüzden çocuk gelişimciler var. Günümüz kutlu olsun.
Çocuklar geleceğin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. İşte tam da bu yüzden atamızın bu isteğini yerine getirebilmek için iyi ki çocuk gelişimciyim.